Bilgi Edinme Hakkı Kanunu. Bu kanunun amacı eşitlik, tarafsızlık ve açıklık ilkelerine uygun olarak kişilerin bilgi edinme hakkını kullanmalarına ilişkin usul ve esasları düzenlemektir. Kapsamı ise yine meslek kuruluşlarının faaliyetlerinde uygulanır, kamu kuruluşlarında. İlkeler nelerdi? Eşitlik, tarafsızlık, açıklık. Yine yabancılarla ilgili karşılıklılık ilkesi çerçevesinde yararlanılır. Yani daha doğrusu yabancı kişiler bilgi edinme hakkından karşılıklılık ilkesi çerçevesinde yararlanır. Bilgi edinme başvurusu, başvuru sahibinin adı ve soyadı, imzası, oturma yeri veya iş adresi, başvuru sahibi tüzel kişi ise tüzel kişinin unvanı ve adresi ile yetkili kişinin imzası ve yetki belgesini içeren dilekçe ile istenen bilgi ve belgenin bulunduğu kurum ve kuruluşa yapılır. Unutmayalım. Bakalım. Kurum ve kuruluşlarca yayımlanmış veya yayın, broşür, ilan ve benzeri yollarla kamuoyuna açıklanmış bilgi veya belgeler bilgi edinme başvurularına konu olamaz. Dikkat edelim, yayınlandıysa bu başvuruya konu olamaz. Yukarıda ne diyor arkadaşlar? Yanlış bir yere gönderildiyse yine gerekli kuruluşa gönderilir belge ve ilgiliye duyurulur. İstenen belgenin onaylı bir kopyasını verebilirler kuruluşlar başvuru sahibine. Kopyasının verilmesinin bulunmadığı hallerde neler verilir? Söz konusu belgenin aslını incelemesi ve not alabilmesini sağlayabilirler. Ses kaydı şeklindeki bilgiyi dinleyebilmesini sağlarlar. Görüntü şeklindeki belgeleri de izleyebilmesini sağlarlar. Kurum ve kuruluşlar başvuru üzerine istenen bilgi veya belgeye erişimi on beş iş günü içinde sağlarlar. on beş iş günü. Başvuru içeriğinin birden fazla kurum ve kuruluşu ilgilendirmesi durumlarında ise otuz iş günü içinde sağlanır. Bilgi ve belgeye erişim, unutmayalım. Yine on beş iş günlük sürenin bitiminden önce bildirilir başvuru sahibine gerekçe. Aynı zamanda on beş iş günü içerisinde maliyet tutarı kesilir. Başvuru sahibi on beş iş günü içerisinde parasını ödemezse talebinden vazgeçmiş sayılır. Reddedilen başvuru sahibi yargı yoluna başvurmadan önce kararın tebliğinden itibaren on beş gün içinde kurula itiraz edebilir. Kurul kararını, itiraza kararını otuz iş günü içinde bildirir.
Kurum ve kuruluşlar kurulun istediği her türlü bilgi veya belgeyi on beş iş günü içinde vermekle yükümlüdürler. Kurula itiraz başvuru sahibinin idari yargı başvurma süresini durdurur. Unutmayalım burayı. Şimdi Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na bakalım. Kurul birer üyesi Yargıtay ve Danıştay arasından ikişer aday, birer üyesi ceza hukuku, idare hukuku, anayasa hukuku aralarından profesör veya doçent unvanına sahip kişilerden, bir üyesi Türkiye Barolar Birliği'nin baro başkanı seçilme yeterliğine sahip kişiler arasından iki aday, iki üyesi en az genel müdür düzeyinde olanlardan ve bir üyesi de Adalet Bakanlığı'nın önerisi üzerine bakanlıkta idari görevlerde çalışan hakimler arasından Cumhurbaşkanı'nda seçilecek dokuz üyeden oluşur. Unutmayalım. Kurul başkanı kendi aralarından seçilir. Kurul ayda en az bir defa toplanır ve ihtiyaç duyduğu her zaman toplanabilir. Görev süresi dört yıldır. Yeniden seçilebilirler. Yeni seçilen kurul göreve başlayıncaya kadar önceki kurul görevine devam eder. Sekreterya hizmetleri Adalet Bakanlığı tarafından yerine getirilir. Yine kurulun görev ve çalışmaları usul ve esaslar Cumhurbaşkanlığınca hazırlanacak yönetmelikle düzenlenir. Bilgi edinme hakkının sınırlarına bakalım şimdi. Yargı denetimi dışında kalanlar, idari işlemlerde kişinin çalışma hayatını, mesleki onurunu etkileyecek nitelikte olanlar bu kanun kapsamına dahildir. Kişinin onurunu etkiliyorsa yargı denetimine açılması sonucunu doğurmaz bu durum. Sivil ve askeri istihbarat birimlerinin görev ve faaliyetlerine ilişkin bilgi ve belgeler bu kanun kapsamı dışındadır. Unutmayalım. Sivil ve askeri istihbarat birimlerinin görev ve faaliyetlerini içeriyorsa. Kişilerin çalışma hayatını, meslek onurunu etkileyecek nitelikte ise istihbarata ilişkin bilgi ve belgeler bilgi edinme hakkı kapsamı içindedir. Yine kamu yararını gerektirdiği hallerde ilgili kişiye en az yedi gün önceden haber verilerek yazılı rızası alınmak koşuluyla kişisel bilgi ve belgeler açıklanabilir. Yine kendi personeli ile bir kurumun kendi personeli ile kurum içi uygulamalarına ilişkin düzenlemeler hakkındaki bilgi ve belgeler bilgi edinme hakkı kanunu kapsamı dışındadır arkadaşlar. Kurum kuruluşların faaliyetlerini yürütmek üzere elde ettikleri görüşler, bilgi notları, teklif ve tavsiye niteliğindeki bilgiler, belgeler arkadaşlar bilgi edinme hakkı kapsamındadır. Aynı zamanda birim ya da kurumların görüşleri bilgi edinme istemlerine açıktır. Tavsiye ve mütalaa talepleri bu kanun kapsamı dışındadır. Gizliliği kaldırılmış olan bilgi ve belgeler bilgi edinme hakkına açık hale gelir. Bu kanunla erişilen bilgi ve belgeler ticari amaçla çoğalt, ticari amaçla çoğaltılamaz, kullanılamaz.
Kurum ve kuruluşlar bir önceki yıla ait olmak üzere bir rapor hazırlarlar. Bu raporları her yıl Şubat ayının sonuna kadar Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na gönderirler. Unutmayalım, Şubat ayının sonuna kadar. Bu kurul her yıl Nisan ayının sonuna kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderir hazırladığı raporu. Şimdi Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na kurum ve kuruluşlar Şubat ayında gönderdi raporları. Bu Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu tekrardan bir rapor hazırlar. Bunu Nisan ayının sonuna kadar T B M M'ye gönderir. T B M M ise takip eden iki ay içinde bunu kamuoyuna açıklar. altı ay içinde Cumhurbaşkanlığı tarafından hazırlanacak yürürlüğe konulur bu yönetmelik. Bu kanun dedik, altı ay dedik ve Cumhurbaşkanı yönetir. Bu arada arkadaşlar diğer kanunlarda ben hep Bakanlar Kurulu diye almışım. Onlara dikkat edelim. Bakanlar Kurulu'nun yerine hep Cumhurbaşkanı gelecek.